Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği tarafından tüm sektör temsilcilerin katılımıyla Ortak Akıl Çalıştayı düzenlendi. Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Mirza Çavuşoğlu, sektörleri her yönüyle masaya yatırıp geleceğe yönelik adımlar atmak istediklerini söyledi. Başkan Çavuşoğlu, bölgenin ihracat rakamları hakkında da bilgi verdi.
Bugüne kadar bölgemiz maalesef iki milyar doları hiçbir zaman yakalayamadı. Şu anda iki milyar dolar sınırına hızla yaklaşıyoruz. Bu bölgemiz açısından çok sevindirici geliyor ve bu başarıyı da katlayarak devam edeceğiz.
Çavuşoğlu, Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği'nden yüz altmış beş ülkeye ürün gönderildiğini belirtti.
İlk sırada Çin ihracatımızla, ikinci sırada Almanya, üçüncü sırada Rusya, dördüncü sırada e, Özbekistan ve beşinci sırada Amerika Birleşik Devletleri geliyor.
Açılış konuşmaları sonrası devam eden programın ilk bölümünde sektörler masaya yatırılırken, ikinci bölümünde sonuç ve değerlendirmeler gerçekleştirildi.
Çin birinci ihracat.